Bir adam derdini anlatmak için Bilge'ye gitmiş ve şöyle demiş: Eşimi ilk gördüğümde Allah bu dünyada ondan daha güzelini yaratmamış dedim. Nişanlanınca onun gibi çok kadın olduğunu fark ettim. Evlenince ondan daha güzel kadınlar olduğunu fark ettim. Evliliğimizin üzerinden yıllar geçince tüm kadınların eşimden daha güzel olduğunu gördüm. Bilge cevap vermiş: Evladım, sana bundan daha dehşet verici ve acı bir şey anlatayım. Dünyadaki bütün kadınlarla evli olsaydım bile, sokakta başıboş gezen köpekleri kadınlardan daha güzel görürdün. Adam bunun üzerine şaşırmış ve Bilge'ye, "Neden böyle söylediniz?" demiş. Bilge cevap vermiş, çünkü problem eşinde değil. Asıl problem şu, insanın açgözlü bir nefis, harama bakan bir göz, Allah'tan utanmayan bir kalp taşımasıdır. Böyle biri ancak kabir toprağıyla doyar. Nefsini açgözlülükten, gözünü haramdan korursan ve Allah'tan utanırsan, eşinin dünyanın en güzel kadını olduğunu görürsün.